Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki paylaşımımda bebek babetinin yapımını sizlerle paylaşmıştım. Bugün de deri tabana nasıl monte edeceğiz kısaca onu anlatmaya çalışacağım. İhtiyaç duyacağımız malzemeler on dokuz yirmi numara uyumlu deri, içi keçe, bu şekilde dışı deri bir tabana ihtiyacımız var. Tığ olarak üç no bir yetmiş milim tığ, şu kenar kısmını geçerken ince olması gerekli. İp olarak da yine her zaman patiklerimde kullandığım ip Nako pırlanta. İhtiyaç duyacağımız malzemelerimiz bunlar. Şimdi hemen anlatıma geçiyorum. Şimdi tığlamaya başlamadan önce e, ilmek sayısından bahsedeyim arkadaşlar. Bu birlikte örmüş olduğumuz babetimiz. Buradaki tüm etrafındaki ilmek sayısı seksen iki tane. Ben saydım arkadaşlar. Bu tabanımızda da toplam otuz bir tane delik var. Şimdi buradaki ilmek sayısına uygun olarak bunu tığlamaya çalışacağım. Birlikte öreceğiz inşallah. Şimdi tığlarken bu deri kısım bize bakacak arkadaşlar. Tam topuktan bu kısımdan başlayacağım. Tam ortasına ve her iki yanına dörtlü batacağım. Bu şekilde tam ortasından geçiriyorum. İki tane battım. Üçüncü. Dört batmıyorum. Dönüşte buraya geldiğimde bir tane daha batacağım buraya. Hemen yanına yine dörtlü. Bu kısmına üçlü. Şimdi hemen yanına ikili. Böyle toplam altı tane ikili batacağız arkadaşlar. İlk ikiliyi battım. Şimdi altı tane ikili yaptıktan sonra bu kısma üçlü batıyoruz.
Hemen yanına üçlü, pardon arkadaşlar, yine iki tane ikili, buraya üçlü battık, buraya da iki tane ikili, iki tane ikili. Şimdi bir tane üçlü, yanına bir tane daha üçlü, buraya dörtlü, hemen yanına dörtlü, şuradaki üç taneye dörtlü batıyoruz arkadaşlar. Dörtlü battım, hemen yanına da yine dörtlü, bu kısmı da dörtlü. İpim niye takılıyor bugün <laughs> sürekli? Bir, bir yandan kameraya bakıyorum, bir yandan örmeye çalışırken üç ve dört. Şimdi hemen şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi bu kısma burunda tam ortaya dörtlü battım. Hemen şimdi yanına yine iki tane üçlü, iki tane ikili, bu kısma üçlü, bu kısımlara ikili. Topukta ne yapmıştık? Topukta tam orta ve her iki yanına yine dörtlü batmıştık. Bu kısım yine üçlü. Bu kısımdan itibaren de ikili arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayalım. Şimdi bu şekilde dört tane de buraya battım. Sıra sonuna geldim.
Sonuncuya da batıyorum. Dördü tamamlıyorum. Şimdi hemen bu kısımdan kaydırmayla bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi ipimi alta bu kısma sakladım. Şimdi örmüş olduğumuz babetimizi alıyoruz. İşaretleyicilerimi alayım. Şimdi bu şekilde monte edeceğiz arkadaşlar. Hemen topuk kısmının tam ortasını buluyorum bu şekilde. Buradan şu kısımdan başlayacağım topuğu tığlarken. Burun kısmını işaretleyeyim. Siz isterseniz katlayabilirsiniz patiğinizi. Ben bu şekilde hemen buluyorum. Bu da ön kısmı arkadaşlar. Hemen işaretleyicimle onu tutturacağım oraya. Bu şekilde tığlamaya başlayacağım. Şimdi şurası sıkı olsun diye tekrardan örüyorum. Bir zincir çekmiştim ya, onu söktüm arkadaşlar. Şimdi nereden demiştik? Şu kısımdan. Tam ortayın işaretlediğim yeri bulayım. Evet. Şu işaretlediğimin yanından hemen buradaki tek dalını alarak başlayacağım. Hemen bu şekilde başlıyorum. Burada böyle sık iğne şeklinde örüyoruz arkadaşlar. Buradan iki, buradan tek dalına.
Net görünüyordur umarım, şu şekilde göstereyim. Şu kısımlar arkadaşlar. Alıyoruz, çıkartıyoruz. Hemen tığlamadan önce bitince arkadaşlar ilmek sayınızı sayın. Ona göre de tığlarsınız. Şimdi bu şekilde tüm etrafını dolaşalım. Daha sonra şu iç kısımdaki çizgiyi yapacağız. Bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Burada iki tane ilmeğim var arkadaşlar. Onları da bu şekilde alıyorum sonuncuyu. Hatta onu da sık iğne yapayım. Bir sonrakine kaydırmayla bu şekilde bağlıyorum. Şimdi iyice bir düzelteyim.
İyice böyle elinizle düzeltin arkadaşlar. Hepsi böyle yerli yerine otursun. Şu şekilde. Şimdi tığlamayı tamamladık. Şimdi şu kısmın arasına kaydırma geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bu açıklık kısmı kapatacağız. Bu görüntü oluşacak. Şimdi şu kısmı yapacağımız için şu ara boşluğa ipimizi çekelim arkadaşlar. Şu şekilde net görünsün istiyorum. Şu şekilde çektim. Çektikten sonra hemen şu kısımdan alıyorum bu tığıma. Yine kaydırmayla ilerleyeceğim arkadaşlar. Tüm etrafını bu şekilde geçelim arkadaşlar. Şu ara boşluğu çok sıkı olmasın, çok da gevşek olmasın. Orta kararda böyle ilerleyelim.
Biraz burası gevşek oldu. Dediğim gibi böyle ilerleyelim sıra sonuna kadar. Evet, bitirdim arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bu kısımda da yine son kaydırmamı yapıyorum. Şimdi ipimi keseceğim. Alttan geçireceğim, gizleyeceğim. Şu şekilde içeriden geçirip buradan saklayacağım. Bu şekilde tabana tığlamayı bitirdik arkadaşlar. Tüm etrafını geçtik. Bu şekilde hiç keçede görünmüyor. Bu anlatımda tüm örgü tabanlarınızı deri tabana monte edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki ilmek sayısına göre hareket ederek kolayca tığlayabilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel, detaylı bir anlatım olmuştur. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.